Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Neredeyiz? Mersin Bozyazı'dan sizlere seslenmekteyiz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Sadık Kıvradan. beş yıldır Bozyazı'da hizmet e, etmekteyim. E, vinç işletmeciliği yapıyoruz, fidancılık yapıyoruz. Artı e, ağaç besleme, e, köklendirme gruplarımız var. Vatandaşlarımıza e, hizmetimiz sınırsızdır.
Şimdi tarım alanında varsınız. Biraz bu hizmeti biraz açabilir miyiz? Neler yapıyoruz?
E, tarımda tüm besleme grubumuz var, köklendirme grubumuz var. E, fidancılık sektöründe tüm e, aşağı yukarı yöresel e, fidanlarımız var. Şu an ağırlıkta avokado, e, harnup keçi boynuzu yani, zeytin. Bunlar çok revaçta olan bir ürünler. E, vatandaşlarımıza bu konuda yardımcı oluyoruz.
Peki vatandaş ne istiyor sizlerden? Ne bekliyorlar?
Vatandaş kaliteli ürün bekliyor. Kaliteli e, hizmet bekliyor. Mühendislerim, iki tane mühendisimiz var. Mühendislerimizin eşliğinde biz de vatandaşlarımıza en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz burada. Vatandaşlarımızı aynı zamanda bilinçlendiriyoruz. Hangi ürün ne zaman kullanılacak, ne zaman köklenilecek, ne zaman ağaç kalınlaşacak, ne zaman çiçek açacak, ne zaman meyve verecek. Ee, bunları vatandaşa birebir arazilerde gezip vatandaşları aydınlatıyoruz.
O zaman bir ürünü ele alalım. Diyelim ki ne zaman e, ağaç kökleşir, kalınlaşır?
Biz bunu kendi ürettiğimiz ürünlerimiz var. Keçi boynuzu, avokado gibi. Bunları biz çekirdekten alıyoruz. İki yıl, üç yıl bunları yetiştiriyoruz. Önce köklendiriyoruz, ağacı geliştiriyoruz, aşısını yaptırıyoruz. Yaptırdıktan sonra vatandaşların hizmetine sunuyoruz.
Peki avokadonun iyi bir şekilde yetişebilmesi için neler yapmak gerekir?
Avokado iyi bir ekim, iyi bir anaç ve iyi bir köklendiriciyle başlayıp aynı güzel bir şekilde çocuğa bakar gibi ona iyi bakmak lazım. Yani biraz da bu işi tecrübedir. Ne kadar da anlatsak mühendislerin bilgisine ihtiyacımız var.
Evet. Şimdi vinç işletmeciliğinde de varsınız. Biraz bizi bu konuda aydınlatabilir misiniz? Neler yapılıyor?
Ee, Bizde Hiyap Vinç var. Ee, Çocuğumuzun bir tanesi birebir onun başında, onunla ilgileniyor. Yöre halkına çok uzağa gitmiyor. Sadece Bozyazı çevre, Bozyazı, Anamur ve Aydıncık. Bu arada e, vatandaşlara hizmet veriyoruz. Ağır yükleri kaldırıp indiriyoruz.
Kapanışımızı yapmadan önce şu an bizi izleyen izleyicilerimize, sektördaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Üretmek gerekiyor. Çağımız üretim zamanı artık. Hep üreteceğiz, hep üreteceğiz, hep üreteceğiz.
Elinize emeğinize sağlık. İş hayatınızda çok başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Biz de biz de Show Türk ailesine teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, bizler çok değerli isim olan Sadık Kıvradan Beyefendi ile sohbetimizin sonuna geldik. Tarım ve vinç alanını, fidancılık alanını bu işte uzmanlaşmış isim olan çok değerli Sadık Bey'in oğlu Umut Bey ile devam etmiş olacağız ve konuşacağız. Dilerseniz kendilerini davet edelim. Sizleri kısaca tanımak isteriz ve hizmetten bahsetmenizi isteriz. Buyurun.
Ben Umut Kıvradan, babamla zaten tanıştınız. Ee, onun kurduğu işletmede beraber çalışıyoruz. Birlikte kurduk. Biz beş yıldır bu hizmeti veriyoruz. Bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Vatandaşa, çiftçiye destek olmaya çalışıyoruz.
Peki nasıl bir destek bu?
Nasıl bir destek? Kaliteli, ucuz ürünleri bulmaya çalışıyoruz. En kaliteli ürünleri en ucuz fiyatlara temin etmeye çalışıyoruz. Fabrikadan halka çalışıyoruz. Verdiğimiz ürünlerin arkasında duruyoruz.
Şimdi bu sene en çok bol olan ürün hangisiydi? En çok hangisi istendi?
Tarım sektöründe en çok çilek yapıldı. Fiyatlar güzel gittiği için bu sene çilek çok güzel yapıldı. Çilek üzerine çalışmalarımız bu sene yoğun. Çileklerimiz cins cins. Ha, biz çilek olarak biliyoruz sadece ama bunların içinde rubugeni var, yerlisi var. Birkaç çeşit daha çilek var yani. yirminin üstünde çilek çeşidi var.
Bizi izleyen birçok aslında kişiler var, gençlerimiz var. Onlara neler söylemek istersiniz?
Yani kendi işini yapmak en güzel şey. Yani e, çalışmak, üretmek çok güzel bir duygu. Yani bunun tatlarına varmaları lazım. Yani çalışmadan olmaz. Benim yaşım yirmi üç. yirmi üç yaşındayım. Çalışmayı seviyorum. Yani e, bir şeyler çalışarak yapılıyor.
Peki e, genç girişimci dedik. Bir on yıl sonra kendinizi nerede görmek istersiniz?
Bir on yıl sonra yine Bozyazı'da görebilirim. Anamur'a şube açmış olabilirim. Yanımda şu an sekiz kişi falan çalışıyoruz. on sekiz kişi olabilir. İşleri daha da çok büyütmeyi düşünüyoruz.
Burada yağmur, kar, e, herhangi bir e, durumla karşılaştığınız zaman zarar görebiliyor mu ürünleriniz?
Bizim burada ürünlerimizde yani kış olmadı, sert geçmez bizim burada. Kış devamlı ılıktır. O yüzden bizim sadece e, yılda üç dört gün bir don tehlikemiz olur. Don tehlikesini de atlattıktan sonra hiçbir sıkıntımız yok.
Çok teşekkür ederim Umut Bey, keyifli sohbetinizden dolayı ve bize vakit ayırdığınız için. İş hayatınızda çok başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, bizler bugün Mersin Bozyazı'dan sizlere seslendik. Çok değerli işletme sahibi olan öncelikle Sadık Kıvradan Beyefendi'yi, ardından işletme ortağı, yine işletme sahibi diyelim çünkü aileden kişiler kendisi, Umut Kıvradan Beyefendi'yi tanımış bulunduk. Şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü isimlerimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.